Bugün ölümden kıl payı dönen, Azrail'e selam yollayan, ölmekten ucuz kurtulan insanların yaşadıkları o anki olaylarına bakacağız arkadaşlar. Aslında çok zor bir durum ha, düşünsene. Ölümün kokusunu hissediyorsun böyle, bir anlık bir ölümün kokusunu içine çekiyorsun böyle. Çok zor gerçekten, korkutucu, ürkütücü. Hiç ölümden döndüğüm bir an oldu mu diye düşünürsem ben... Aa, oldu bir kez. Oldu. Hem de yakın zamanda oldu. Bizim burada Maraş'ta Kayseri yolu var. Bilenler bilir. Bilenler bilir. Kayseri yolundan giderken battı çıktıdan tam çıkarken ben sol şeritteyim. Orta şeritten bir tane şey geliyor, Broadway'ci. Broadway'ci sen dur, beni görme. Şu şekil, şu şekil yani mesafe şu şekil. Bu Broadway'ci, bu benim. Yanından geçip gideceğim. Bu salak beni görmedi. Beni görmeyince tuttu, sol sinyalini yaktı, benim tam önüme geçecek. Kardeş dedim dur. Ne yapıyor bu? Beni ezecek anasını satayım. Bastım kornaya. Ben kornaya basınca Broadway'ci sen tut. Bir sağa git, bir sola git. Bir benim üstüme geldi. Bir kamyon, önümüzde de kamyon var. Bir de kamyonun oraya gitti geldi dedim. Aha bu adam vurdu, sağa sola sıçtık dedim. Adam ucuz toparladı ya. Helal olsun, iyi toparladı. Sonra tekrardan frene mirene bastı, durdu, sağa çekti. O adam altına sıçmıştır ya. Ben de altıma sıçtım da tabii ben şeyden korktum. Bir anda böyle sağ şeride gidip sağ şeritten tekrar yani arabaya toparlayamayıp sol şeride doğru gelince, lan ben de sol şeritteyim anasını satayım. Direkt böyle üstüme dedim ne oluyor anasını satayım falan filan dedim ama ondan sonra dedim çok şükür ucuz yırttık. Velhasıl kelam böyle bir hikaye bizimkisi de. O zaman sizler like atıp abone olurken arkadaşlar ben de hızlı bir şekilde videoya geçiyorum. Ben kalbimin orta yerine seni yazdım, başıma belasın. Sesim çok kötü, özür dilerim, gerçekten çok kötü. İlk birinci kazamızda başladık arkadaşlar. Bu birinci... Bak geri zekalıya bak. Böyle hareketler yapılır mı çocuğum? Mal mısın? Burada motorcu arkadaşlar toplanmış geziyorlar. İşte mal, o kadar hızlı gelirsen. Nasıl geçti aradan anasını satayım öyle? Oğlum bu dağcılar manyak mı ya? Bu nasıl bir spor? Bu nasıl bir şey bu? Yani insan niye kendini bu kadar strese sokar yani? O dağa tırmansan ne olacak? Tırmanmasan ne olacak? Ne olacak şimdi? Oy, adam sağ tarafta olmasa sıçtı.
Alter, sorry. Das hab ich nicht gesehen.
Sağ tarafta olmasa sıçtı bu. Bu var ya işte, bu götü kaybettirir bu. Uuu diye bir de bağırıyor eşeğe bak. Çok hoşuna gitti. Evet. Ne oluyor? Biri sollama yaptı. Al. Mal işte. Mal. Öyle sollama mı yapılır? Ya böyle adamlara ehliyet verip trafiğin ortasına salıyorlar anasını satayım var ya. Bunun gibi bir tane bizim başımızda var Onur. Şerefsiz ya. Araba kullanmayı bilmiyorlar anasını satayım. Böyle adamlara ehliyet veriyorlar ya. Adam gene bir sıkıntılı dağın başında. Oy bak. Oha. Adamdaki şansa bak. Kucağından geçti. Kendine değmedi. Sen var ya kutsanmışsın arkadaşım, kutsanmışsın yani. Şuna bak bak. Jantın oradan giriyor. Kendine değmeden bacağının üstünden geçiyor. Bak kutsanmış şerefsiz. Yine bir Konya E5 yolu. Oho, tabana düştü adamların önüne. İyi manevra yaptı ha. O adamda iyi refleks varmış.
Anan arvadını. Oy. Elektrik direği düştü lan arabanın üstüne. Oğlum bu çok kötü lan elektrik direği düşmesi. Oğlum o elektrik direği ucu kırılıp böyle yırtılıp mırtılıp adamın üstüne değmiş olsa var ya, o adam yok. O adam diye bir şey yok artık ortada. Piyasada kalmaz o adam. Anasını verirler var ya o elektrik. Elektrikle oyun olmaz arkadaşlar. Kesinlikle. Evet, bu arkadaşımız spor yapıyor. Gereğinden fazla yük kaldırıyor. Mal mal mal. Sıkıntılı ya bunlar. Ne gerek var oğlum o kadar basmaya. Evet, gene bir yol. Gene bir dengesiz biri mal. İşte malın biri daha arkadaşlar. Yola öyle atlanır mı anasını satayım? Adam bir sağına soluna bakar. Burası Spider-Man'in şey çıktığı yer. Oha. Cam mı düştü lan oradan? Tuzdan buz oldu oğlum. Bir araba olmuş olsa veya bir adam yani insan yanından geçiyor olsa var ya, paramparça eder. Ona ne oldu lan? Biri sniper'la mı vurdu? Ne oldu oğlum buna? Bir dakika dur. Ben bir şey dikkatimi çekti. Ben orayı fark etmedim. Bir saniye. Adam tekerin altına düşüyor. Ucuz yırtıyor. Bak. Oha. Bu nasıl bir şans anasını satayım. Bu mal ne yapıyor? Vay geri zekalı vay. Suyun içine mi düşüyordu? Daracık yerde şu yaptığı hareketler yani insan dışı şeyler bunlar ya. Ananı arvadını oha. <laughs> Oğlum oha. O çocuğun yerinde olsam ben altıma sıçmıştım lan. Şuna bak, şansına bak. Bir saniye ya, bir saniye. Bir adım geride olsa çocuk sıçtı. Bir adım geride sadece. Lan buna ne derler bu yabancılarda? Hadi bizde olsa verilmiş sadakası var dedik. Bunlarda nasıl bir şey söylüyoruz acaba? Kutsanmış suyu mu var desek ne diyek buna yani? Gene bir karın ortasında, dağın başında sıkıntılı bir gavur. Bak. Aha. Bak. Kayanın üstünden yuvarlandı adam bak. Ha paraşütçü mü lan bu? Hiçbir şey anlaşılmıyor, hiçbir şey gözükmüyor ki. Kamera bulanbaş oldu, paramparça oldu kamera. Bu adam anasını satayım aşağı kadar top olmadan giderse ona şükür dedik, durdu. Gene bir yol. Oha! Oha, arabanın lastiği uçtu lan. Lan oğlum şoföre doğru gelse camdan paramparça eder lan o lastik. Bu lastik şeyi çok kötü ya. Bu lastik durmaz da anasını satayım. Böyle düz bir duvara çarpsa gene seker gider. Hele bir de zaten içinde hava varsa daha beter gider. Konuştuk gene Profesör Doktor Enes. Bunlar ne deniyor lan? Vay mal vay. Küçücük suya anasını satayım adam kafası üstü daldı. Gene bir otoyol. Hep bu dikkatsiz insanların yüzüne oluyor bu bazı şeyler, kazalar. Bak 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 mala bak bak.
Lan hadi o yol sağdan gelen mal. Sen de mi malsın, onun sağdan geldiğini görmüyor. Neyse dur. Aman aman aman, gınamayalım gınamayalım. Bizim de başımıza gelebilir. Allah yardım etsin bunlara. Allah akıl versin. Aman aman. Aha bir tren. Aha Luna Park, Luna Park. O Luna Park kazaları da çok kötü. Feci kötü. Adam altına sıçacak şimdi bak. İnşallah bindikleri tren uçup uçup gitmez herhalde. Öyle bir şey olursa zaten bunlar yaşayamaz. Baba maviliğe bak bak. <laughs> Bayıldı mı? <laughs> Adam bayıldı. Geri ayıldı anasını zaten. Oğlum rol yapıyor lan bu. Nasıl bayılıp bayılıp ayılabiliyor anasını satayım. <laughs> Adam lan geri uyandı. Şuna bak şuna. Geri bayıldım al anasını satayım. Lan bu rol yapıyor oğlum ya. Böyle şey mi olur anasını satayım? Bayılıp bayılıp bayılma. Bak geri ayılır şimdi bak. Lan şundan korkulur mu trenden ya? Bundan korkma. <laughs> Tipe bak. Adam mal oldu. Aa, dur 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 uyanıyor, dur dur. Bak uyanıyor bak. Ne oldu, geldik mi? Al kusma aman ha. Bir an kusacak sandım var ya, kameranın ortasına falan sıçıpsı vardı. İyi ki kusmadı. Geri zekalı hatalı sollama yüzüne yayalara vuracaktı az kalsın. Yayaları vurmayı geçtim. Öndeki şu kamerayı çeken araca vuracaktı daha yani bir de. Eşek ya, tam bir davar bu sürücüler. Bazıları. Sözüm meclisten dışarı. Ho ho, adam uçtu. Aha çarpıştılar lan. Adamlar motordan atlamasa kafa kafaya girecekler. Manyak ya bunlar. Bir de çok güzel oldu deyip <laughs> çeşit ya bunlar. Bak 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 bak, mala bak bak. Bir spor yapacağım diye canından olacak geri zekalı. 2 saniye beklesen ölün mü? Gerçi zaten beklemediği için ölüyordu mal. Evet arkadaşlar, bugün aslında ölümden dönen insanları değil de daha çok sıkıntılı insanları izlemiş olduk. <laughs> Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma da abone olup like atmayı unutmayın. Hoş kalın, hoşça kalın. Bay bay.